Bakar mısınız? Eskişehir'e bir tık hazırlıksız yakalandım.
She's a hurricane. She's got electric boots. I'm mohair suit. You know I read it in a magazine. Oh,
Selam. Şimdi ben ilk defa... Ay uf, bu da çok şişirdi. Şimdi ben ilk defa böyle vlog çekmeyi falan deneyeceğim. Bugün ne yapacağımı açıklayayım önce. Bugün Cili'ye gidiyorum. Sonra Nisan ve Taha ile buluşacağım. Taha ile ilk defa buluşacağız. Bakalım güzel bir vakit geçireceğimizi düşünüyorum ikisiyle de. Böyle. Biraz utandım. Gidiyorum. <laughs> Abi video çekmeye bile o kadar çok utanıyorum ki böyle alışık değilim daha. Ama alışacağım yavaş yavaş. Ne güzel babamın <laughs> iş yerinde uyumaya çalıştım bir tık. Ama bir an ışığı açıp dedi ki birisi görecek, boş ver uyuma. Dedim
Ha, geçmiş olsun.
yanaklarım o kadar çok üşüyor ki. Bu da yanaklarım dışında her yeri kapatıyor, yemin ederim. Sinirlerim bozuldu. <laughs> Samsung'da da vlog çekmek zor. Çünkü mesela böyle tutmam gerekiyor. O zaman da çok belli oluyor, anladınız mı? Neyse. Hadi, hadi neyse. Bu arada sanırım erken varacağım. <laughs> Bahsettiğim, yani Espark'ın önünde buluşalım dedik. Ama ben hani saat 1'de buluşacağız dedik. Çoktan vardım yani. Of yeter. Zaten bir haltana yaramadı. Bak açtım yani. İstanbul soğuğundan sonra Eskişehir soğuğu o kadar çok canımı acıtıyor ki her seferinde konuşurken bile buralarımı kapatasım geliyor. Ve sanırım kara karışık yağmur yağacak. Oh, şu an çok kötü yanıyor mesela. <laughs> Şimdi <laughs> erken geldim bayağı. 20 dakika falan. O yüzden biraz Espark'ta dolaşacağım. Hem içerisi sıcak. Ve her DeFacto'ya girişim erkek reyonu o kadar hoşuma gidiyor ki. Of ya mesela şunlara bakın. Şunları niye kadın versiyonu yapmıyorlar? Alacağım yakında. Ne fark eder ki, alacağım yani. Ama param yok şu an. <laughs> <laughs> Ben eskiden DeFacto'yu çok fazla zorbalıyordum. <laughs> Aynı şekilde Koton'u falan da çok zorbalıyordum. Artık bilmiyorum, herkes tarafından zorbalandıkları için sanırım bayağı güzel şeyler yapmaya başlamışlar. Bir de hani ülkenin ekonomisine bakacak olursan yine ucuz yapıyorlar. O yüzden artık zorbalamıyorum. Çünkü bazen mecbur kalıyorum falan. Ya ben Eskişehir'den gittim, böyle güzel güzel etkinlikler yapmaya başladılar. Benim sinirlerim bozuluyor. Benim İstanbul kazanmamı mı beklediniz yani? Nedir anlamıyorum. Dayanamadım. Buraya gireceğim ve büyük ihtimalle bir şey almadan da çıkamayacağım ama param da yok. Neye güveniyorum onu da bilmiyorum. Evet. Bekliyorum. Hadi be Nisan, hadi be Nisan. Gel artık Nisan. Şimdi Nisan'la buluştuk. <laughs>
Selam.
Taha geç kalacakmış. O yüzden biz direkt kafeye geçiyoruz. Şura mı?
Hayır.
Lovey. Ha tamam. Öyle. <laughs> Tamam.
Ha burası bak.
He bura. Tamam.
Nasıl okunduğunu da bilmiyorum.
<laughs>
Bağlı.
Wow.
Ferit.
Selam. Kafeye geldik.
Evet.
Şimdi abi bir şey yapacağım şimdi. Buraya editleyeceğim. Böyle yapacağım. Buraya da.
Çok iyi.
Ben geldim.
<laughs> Hoş geldin.
Gençler.
Gerçekten.
Gerçekten kestiği dışından
Hoş geldin.
Bana da abone olun.
<laughs>
Sağlık kanalına ekleme.
Evet, hemen şu köşeye bir yere koyacağız.
Buraya.
Everybody here is out of sight. They don't bark and they don't bite. They keep things loose, they keep things alight. Everybody was dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright. It's such a fine and natural sight. Everybody dancing in the moonlight. We like our fun and we never
Selam.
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 10 kere selam dedim.
Kafeden çıktık.
Yeter artık.
Evet tamam burayı kes.
Ol.
Kafeden çıktık. <laughs>
<laughs> Evet, çok aşırı güzel bir kafeydi.
Selam, biz kafeden çıktık. Şimdi şey yapmaya gidiyoruz. Birden kanalı ele geçirirse.
Bir dakika.
<laughs> Daha bilinçli bilen birisine devrettim şu an.
İki videom var.
<laughs>
2 videoluk tecrübe.
Benim max tecrübe.
Sticker çıkartacağız.
Böyle. Evet.
Onları da çekersin. Kırtasiye de bizim <laughs> şeylerin alakası.
<laughs>
Zaten.
Ama kırtasiye yani.
Kırtasiye gezmeyi çok severim gerçekten.
Aynen.
Güzel bir yerde.
Ben buraya yani en son çıkartma alırdım da.
Biz seninle de yine kırtasiye gezmiştik. Her buluşumuzda kırtasiye gezmek.
<laughs> Biz seninle yurt için <laughs> biz seninle yurt için şey bak terlik
Bir kırtasiye şeyi.
Terlik bak.
Ne?
banyo terliği aldım ben Nisan'la beraber.
Oha. Bizim buluşmalarımız şaka mı?
Şey, Twitter'dan biriyle en fazla ne yaptınız? Banyo terliği aldım.
Evet.
Yeterli ya.
<laughs> Gerçekten.
Mistiklik yani. Evet.
Bir şekilde.
Bizdir.
Hadi bay bay. Selam.
Biz geldik. Şu an kırtasiyedeyiz.
Şu an evet biraz kırtasiye turu yapmaya karar verdik.
Ay benim şarjım bitti. Sormadan alıp geldim.
Bakın böyle bir çıkartma buldum. Yani çıkartma çok güzel değil ama olsun, alacağım. Çünkü çok alasım var şu an.
Selam. Kardeş kanal, kardeş vlog.
I am the vlog.
Böyle.
Ben de bunu alıyorum.
Bakalım. Selam. Şimdi ayrıldık. Merhaba. Şimdi bekliyoruz. Normalde daha kalacaktık. Ama işte annem karda kalmış. Hani arabası karda kalmış ve dedi ki kardeşin evde tek başına. Erken gel. Ben de o yüzden babamla şu an dönüyorum. Şimdi yaptıklarımızı böyle küçük bir özet geçeceğim. Çünkü bir tık karışık oldu sanırım. Ya çok da bir şey yapmadık. Şöyle söyleyeyim. O girdiğimiz kafede full geyik sohbet yani. Bir saatlerce falan orada takıldık. Sonra çıkartma çıkartmaya gittik. Ya kolajlamamışım tüm çıkartmalarımı. O şeyleri falan da çıkartamadım istediğim her şeyi. Ama o anda da bilmiyorum, çok uğraşmak istemedim sanırım. Hepsini çıkartamadım ama böyle kırtasiyede bayağı bir dolaştık. Sonra zaten benim saatim geldi. Böyle ilk denemeyi yaptım. İlk vlog denememi yaptım. <laughs> Ve pek güzel olmadı tabii ki doğal olarak. Hani ne konuşacağımı bilemedim, ne yapacağımı bilemedim, nerelerde çekeceğimi bilemedim. Bir sürü eksik var ama yani onları da görmeyi verin artık, ne yapayım. Allah Allah. Neyse bu kadar yani böyle. Pazar günü döneceğim Eskişehir'den ve pazar akşamı Harry Potter Quiz Night varmış. Yapacak bir şey yok. Başka zaman. Öyle. Güle güle. Bay bay.
Bizim şeker bol tepki.
Aa! <laughs> Bak sen şimdi gelmiş. Buraları <laughs> kapat.
Ay.
Ay ya yine.
We can be.